Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün eylem dersinden başlayacağız. Eylem konusu arkadaşlar, edebiyatımızdaki hani ana ünitelerden birisidir diyebilirim. Aslında sözcük türüdür eylem. Hani sözcük türlerinde ne vardı? İsim soylar vardı. İşte bir tarafta da eylem vardı. İsim soyların içerisinde ne vardı? İsim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem. Bakın isim soylu deyince, yani isim soylu demek mak mek eki alamaz demek. İşte isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem. Bunların hiçbiri mak mek eki alamaz. O yüzden biz bunlara isim soylu diyorduk. Şimdi sözcük türlerinin bir kısmı isim soylardı. Diğer bir kısmı ise eylem yani fiildi. Niye bunları iki bölüm ayırıyoruz? Çünkü isim soylular makmek eki alamıyor ama eylem yani fiil makmek eki alabilir demek. Evet arkadaşlar, şimdi eylemleri biz üçe ayırıyoruz. Kılış eylemi, işte durum eylemi, oluş eylemi olmak üzere üçe ayırıyoruz. Kılış eylemi nedir? Nesne alabilen eylemlerdir. Başına onu sözcüğünü getirerek anlayabiliriz. Bakın başına onu sözcüğünü getirebiliriz. Mesela onu yaz diyebiliyorum. Onu sev, onu oku, onu sat. O zaman bunlar nedir? Kılış fiili. Durum fiili ne? Durum fiili bunun tam tersi. Nesne alamayan fiillerdir. Yani başına onu sözcüğünü getiremiyorsak bu durum fiildir. Mesela onu otur diyemem. Onu yat, onu gül, onu koş, onu uyu falan diyemiyorum. Onu geliyorsa başına kılış fiili, gelmiyorsa durum fiilidir. Peki oluş fiili ne? Oluş fiili de adı üzerinde. Kendiliğinden olma anlamı vardır. Hani zamanla, belirli bir zaman içerisinde kendiliğinden oluşan eylemlere biz oluş fiili diyoruz. Mesela sararmak, bir anda sararmaz yapraklar. Belirli bir zaman içerisinde sararır. İşte çürümek, bir meyve bir anda çürür mü? Çürümez. Belirli bir zaman içerisinde yani kendiliğinden oluşuyor. Acıkmak, mesela saatlerce bir şey yemediğin zaman e, acıkırsın değil mi? Belirli bir zaman içerisinde oluşan bir fiil yine. Yeşermek yine aynı şekilde, ağarmak falan. Evet arkadaşlar, kılış, durum, oluş dediğimiz fiiller bunlardı. Bunlar basit. Yani tek sıkıntı şu kılışla durumu karıştırabilirsiniz. Karıştırmazsanız sıkıntı yaşamazsınız. Oluş zaten adı üzerinde zamanla oluşan anlam var. Yani isminden çağrışım yapar. Bunlar şu üç kısımdan fazla soru gelmiyor ancak nadiren de olsa gelebiliyor. Belli olmaz. Yani kolay bir şey. Yani o yüzden sıkıntı yaşamazsınız diye düşünüyorum. Şimdi aşağı tarafta eylemde kip diye bir kısmımız var. Eylemde kip. Arkadaşlar kipi biz ikiye ayırıyoruz. Haber kipi, dilek tasarı kipi.
Haber kipinin diğer adı neymiş? Bildirme kipi. Bakın haber kipleri de denir, bildirme kipleri denir. Aynı şey. Peki haber kipi, bildirme kipi deyince aklımıza ne gelecek? Bakın buraya yazmışım. Zaman eklerinin hepsi haber kipidir. Yani bildiğiniz işte bu şimdiki zaman, işte geçmiş zaman, işte dili geçmiş, mişli geçmiş. İşte ne var? Geniş zaman, gelecek zaman. Yani zaman eklerinin hepsi nereye giriyormuş? Haber kipine giriyor arkadaşlar. Olayımız bundan ibaret. Yani zaman eklerinin hepsinin haber kipi olduğunu bileceğiz bir kere. Bak aslında bu kipler çok kolay. Hepiniz zaman eklerini falan biliyorsunuz. Ancak haber kipi ne diye sorsam birçok öğrenci böyle bakıp kalıyor. Yani başlık bilmiyoruz. Bizim sıkıntımız orada. Yani bu başlıkları o yüzden kafanıza iyi oturtmanız lazım. Yoksa yazık olur. Yani basit soruyu bildiğiniz konuyu yapamazsınız. Mesela size diyecek ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde işte eylem haber kipiyle çekimlenmiştir? Ya işte, işte numaralı cümleler veriyor. İşte üç numaralı cümlenin eylemi haber kipiyle çekimlenmiştir. Doğru mu yanlış mı mesela? Haber kipi ne olduğunu bilmiyorsan bunu yapamazsın. Haber kipi zaman ekleri aklımıza gelecek. Evet arkadaşlar. Dilek tasarı kipi deyince ne aklımıza gelecek? Şimdi buna tasarı kipi denebilir. Tasarlama kipi diye söyleyebilir. Dilek kipi diye söyleyebilir. Yani dilek tasarı, tasarlama kipi denince aklımıza ne gelecek? Gereklilik kipi bu gruba giriyor. Malı meli. Şart kipi yine bu gruba giriyor. S S. İstek kipi yine bu gruba giriyor. A E. Emir kipi yine bu gruba giriyor. Emir kipinde ek yok. Evet arkadaşlar. Özellikle bakın burada en tehlikelisi istek kipidir. İstek kipi çok tehlikelidir. Mesela e, istek kipini şöyle çekimleyelim. Birinci kişiye göre ben geleyim. Bakın E. Sen gelesin. O gele. Biz gelelim. Siz gelesiniz. Onlar geleler. Evet arkadaşlar bakın hepsinde gördüğünüz üzere E ekini kullandık. E A neymiş? İstek kipi. En zoru budur. En tehlikelisi budur. Özellikle şu üçüncü kişiler çok tehlikelidir. Yani e, ben bu, bunu yani test ettim. Yani şimdiye kadar girdiğim sınıfların hepsinde sordum. Belki çok nadiren bir kişi böyle cevap verdiyse vermiştir. Onu da hatırlamıyorum tam. Yani genelde hepiniz böyle bakıp kalıyorsunuz. Ve kafanız direkt nereye gidiyor onu da söyleyeyim. İstek kipiyle bana bilmem şu fiili çekimle diyorum mesela. Mesela okumak fiili. Okumak fiilini bana istek kipiyle çekimle diyorum. Öğrenci direkt oraya S S ekini getiriyor. İşte okusan, okusak, okusanız. Asla böyle bir hataya düşmeyin. S S şart kipidir. Bakın arkadaşlar S S şart kipidir. İstek kipi deyince aklımıza direkt E A gelecek. Yani mesela okuyayım, okuyasın, okuya falan.
Hani A E istek kipi. Bu, bu kadar basit. Unutmuyoruz. En tehlikelisi bu. İstek kipini not alın siz de. Evet. Arka sayfamızda ne varmış? Kip kayması. Arkadaşlar, kip kaymasının birkaç tane ismi var. Bakın bu isimleri bilmek zorundayız. Çünkü size her zaman kip kayması demez. Bazen anlam kayması der. Bazen zaman kayması der. Ama üçünde de ortak olan şey ne? Kayma kelimesi. Yani kaymadan da kodlama yapabilirsiniz. Evet, kip kayması ne demekmiş? Bir kipin kendi anlamını yitirerek başka bir kipin yerine kullanılmasıdır. Mesela, dayım yarın bize geliyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu cümlenin kipine ben nerede bakacağım? Kipi, kipi biz nerede arıyorduk? Fiilde arayacağız değil mi? Eylemde arayacağız. Bu cümlenin eylemi neresi? Geliyor. Evet. Evet, bakalım geliyor fiili hangi kiple çekimlenmiş? Yor ne ekiydi? Şimdiki zaman ekiydi. Zaman ekleri hangi kipe giriyordu? Haber kipine giriyordu. Evet, az önce hani başlıklarda göstermiştim. O zaman şimdi ben bunun altına yazdım. Yor şimdiki zaman kipi. Evet. Şimdi peki dayım yarın bize geliyor diyor. Burada bir mantıksal bir sıkıntı var. Bir mantık hatası var. Dayım diyor. Yarın diyor, geliyor diyor. Şimdi yarın ne bildiren bir sözcük? Hani anlam bakımından gelecek zaman bildiren bir kelime değil mi? E o zaman dayım yarın bize geliyor mu demesi lazım? E, dayım yarın bize gelecek mi demesi lazım? Mantıklı olan orada ecek ekini kullanmasıdır. Ama bunlar ne yapmış? Yor ekini, yani şimdiki zamanı kullanmış. O zaman buraya ben ne yazdım? Yor, yani şimdiki zaman kipi yerine ecek, yani gelecek zaman kullanması gerekirdi. Yani yor eki yerine ecek ekini kullanması gerekirdi. Böyle yapmadığı için ne olmuş burada? Bir kip kayması olmuş. Diğer örneği inceleyelim. Her sabah spor yapıyorum. Şimdi yor nedir? Şimdiki zaman, yani haber kipi. Burada her sabah diyor ama. Her sabah deyince bu ne bildirir bu kelime grubu zaman bakımından? Gelecek zaman mı bildirir? Şimdiki zaman mı? Geçmiş zaman mı? Ne bildiriyor? Bak, geniş zaman bildiriyor tabii ki. Her sabah, her gün, her yıl, her ay, her hafta falan deyince ne anlarsınız? Geniş zaman. Şimdi her sabah geniş zaman bildiren bir kelime. E burada geniş zaman eki mi var? Yok. Ne kullanmışlar? Yor eki kullanmışlar. Aa, yine bak bir mantıksal bir sıkıntı var. Her sabah spor yapıyorum değil de her sabah spor yaparım demesi lazımdı. Yani geç, geniş zaman kipi kullanılması gerekirdi. Olayımız bu. Şimdi bu zaman bakımından kaymalar gördüğünüz üzere kolaydır. Dikkat ister sadece birazcık. E, ve genelde de çoğunlukla yor ekiyle yaparlar bu kaymayı. Evet, şimdi geldik zor bir örneğe. Bakın bu örnek zor. Lütfen şöyle buyurun. Arkadaşlar şimdi buyurun ne kipidir? Emir kipidir. Şimdi emir kipinde mesela çekimleyelim. Sen buyur.
O buyursun. Siz buyurun. Onlar buyursunlar. Şimdi ben baktığım zaman sen buyur diyorum. Var mı bir kip ekimiz? Emir kipinde ek var mıydı? Yoktu. Ha, şuradaki sın, sin, işte un, in ekleri, larlar ekleri onlar şahıs ekidir arkadaşlar. Kaçıncı kişi olduğunu gösterir. Mesela buyurda hiç ek yok. Ne anlamı var buyurda? Sen buyur anlamı var. Buyursun da ne anlamı var? Oradaki sun eki ne anlamı katıyor buraya? O anlamını katıyor. Yani üçüncü kişi eki şu. Buyurundaki un ne anlamı katıyor? Siz anlamını katıyor. Yani ikinci çoğul şahıs eki gibi. Yani oradaki ın, in, sın, sin ekleri, larlar ekleri bunlar şahıs anlamı katıyor. Onlar şahıs eki. Emir kipi eki değil. Emir kipinde ek yoktur. Sadece anlamından anlayabilirsin emir olduğunu. Mesela buyur deyince anlamında ne var? Emir anlamı var. Evet arkadaşlar. Şimdi lütfen şöyle buyurun diyor. Şimdi cümle incelediğimizde bu cümlede emir anlamı var mı? Yok. Ne anlamı var? Rica anlamı var değil mi? Lütfen şöyle buyurun diyor. Hani burada asla bir emir verme söz konusu değil. İstek, rica anlamı var. O zaman emir kipi kullanılmış ancak rica anlamı var. Yani emir kipi istek kipinin yerine kullanılmış. Emir anlamı olmadığı için anlam kayması olmuş. Yani burada da yine bir kip kayması var. Anlam bakımından bir kayma var. O zaman ben buraya doğru bir şekilde kullansaydım hangi kipi kullanmam gerekirdi? İstek anlamı olduğu için istek kipini kullanacaktık. İstek kipindeki ekimiz neydi arkadaşlar? Bakın tekrar söylüyorum. İstek kipindeki ekimiz neydi? E A. En tehlikelisi istek kipidir. O zaman lütfen şöyle buyur. Bakın fiilimiz buyur. Evet, E A ekini getiriyoruz. Lütfen şöyle buyur. Buyura desem o buyura olur. Ama ben burada kaçıncı kişiye söylüyorum? İkinci kişiye söylüyorum değil mi? Lütfen şöyle buyurasın ya da buyurasınız da diyebilirsin. İkinci çoğul kişi ya da ikinci tekil kişi fark etmez. Lütfen şöyle buyurasın. Bakın ne oldu şimdi? İstek kipinde kullandık. Evet arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Mesela hatta bir örnek daha yazayım şuraya. Ne diyelim? Ben de sizinle gelsem. Arkadaşlar şimdi ben de sizinle gelsem cümlesinde. Şimdi fiilimize bakıyoruz. Hangi kip var? S S A ekini gördüm. S S A neydi? Şart kipiydi değil mi? Bak S S A şart kipidir. Peki cümleyi incelediğimde ben de sizinle gelsem. Burada bir şart anlamı var mı? Yok. Ne anlamı var? Ben de sizinle gelmek istiyorum. Yani bir istek anlamı var. O zaman ne kullanacağız burada? İstek kipini kullanacağız. Ben de sizinle geleyim.
Evet. Bakın görüyorsunuz mu? Günlük hayatta mesela çok yapıyoruz biz bu kip kaymasını. Genelde hep bak e, S S A'yı kullanırız çoğu cümlede. İstek kipi kullanacağımıza. İşte zaten sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Ben size istek kipiyle çekimle indirdiğimde direkt kafanız S S A'ya gidiyor. Asla. S S A sadece şart kipidir. E A istek kipidir. Mesela E A'yı kullanıyoruz aslında günlük hayatta bir yerde. Ancak onun istek kipi olduğunu farkında değilsiniz. Mesela ne diyoruz? Rastgele diyoruz değil mi? Balık tutan birine. Rastgele. Rast gelmek fiilinde ne var? Evet, E eki var. Şimdi E ekini getirdik balık tutan birine. Rastgele. Haydi rastgele diyoruz. Şimdi rast gelmek fiiline E ekini getirdik. O zaman ne anlamı oldu burada? İşin rast gitsin yani. İşin rast gelsin anlamında. Evet, istek kipi bu. Arkadaşlar. Yani umarım yeterince detaylı bir şekilde anlatmayı başarmışımdır. Anladığınızı düşünüyorum. Yine anlamadığınız noktalar olursa bana her türlü WhatsApp'tan ulaşıp sorabilirsiniz ya da arayarak da sorabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi eylemde yapı var. Eylemde yapı. Şimdi yapı deyince sözcüğün yapısını biz üçe ayırıyorduk. Basit, türemiş, birleşik. Arkadaşlar basit demek yapım eki almayan demektir. Bak yapım eki yok. Yapım eki yoksa ona basit diyebilirsin. Yapım eki varsa ne oluyor? Yeni bir şey yapılıyor. Yani yeni bir şey ortaya çıkıyor. Yeni bir şey türüyor. O zaman türemiş oluyor işte. Bir de birleşik var. Birleşik zaten adı üzerinde. İki sözcük birleşiyorsa birleşik oluyor gibi. Şimdi eylemde yapı dediği zaman ben o zaman fiilin yapısını inceleyeceğim. Yapıyı biz kaça ayırmıştık? Basit, türemiş, birleşik. üçe ayırmıştık. E, fiilin yapısında yine üçe ayıracağız. Basit fiil, türemiş fiil, birleşik fiil. Şimdi basit eylem neymiş? Aynı mantık. Basit e, neydi? Yapım eki almayan sözcüklere basit diyorduk yapısı bakımından. O zaman bir fiilin basit fiil olması için yapım eki almaması gerekir. Bak yapım eki almamış eylemlerdir. Çekim eki alabilir. Almaya da bilir. Hani çekim ekinde bir zorunluluk yok. Alsa da olur, almasa da olur. Ama şartımız ne? Yapım eki olmayacak. Şimdi geliyorum fiilini inceleyelim. Gel nedir? Gel fiil köküdür arkadaşlar. Bakın. Gel fiil kökü. Sonra yor eki gelmiş. Yor eki neydi? Yor eki. Şimdiki zaman ekiydi değil mi? Zaman ekleri nereye giriyordu? Haber kipine. Arkadaşlar haber kipi. Um ne ekiydi? Um ne anlamı katmış buraya? Geliyor um. Um'u çıkarırsan nasıl bir anlam oluyor? Katınca nasıl bir anlam oluyor? Geliyor deyince o geliyor anlamı var. Geliyorum deyince ben geliyorum anlamı var. O zaman bu nedir? Anlam bakımından hani kelimenin anlamını değiştirdiği için nedir bu? Birinci Tekil şahıs anlamı katmış. O zaman birinci tekil şahıs eki diyeceğim direkt. Arkadaşlar hani bu şahıs ekleri hep sonlara gelir eylemlerin. Yani direkt anlamını e, hani çıkarıp ekleyince anlamının değiştiğini göreceksiniz zaten. Oradan şahıs eki olup olmadığını anlayabilirsiniz. Evet. Şimdi gel fiil kökü dedik. Ha, oradaki i'yi sorarsanız i de oraya ünlü türemesidir arkadaşlar. Ünlü türemesidir. Hani bir ses olayıdır. Yani niye i'yi buraya türetiyoruz? Çünkü L ile Y ikisi de ünsüz harfler. Geliyor diyemediğim için araya ne oldu? Mecburiyetten bir i türettik. Ha, bunu e, ses olaylarında, ses bilgisinde ünlü türemesi diye saymıyorlar. Aslında normalde ünlü türemesidir. Ha, mecburiyetten buraya türetiyoruz. Ha, bilginiz olsun. İ nereden çıktı diyebilirsiniz belki. Şimdi e, yor haber kipi demiştik arkadaşlar. Peki haber kipi yapım eki midir, çekim eki midir? Arkadaşlar hemen altına yazıyorum. Çekim ekidir. Bakın kiplerin hepsi çekim ekine girer. Bunu bir yere not alabilirsiniz. Kiplerin hepsi çekim ekidir. İster gereklilik kipi olsun, ister şart kipi, ister istek kipi, ister haber kipi, hepsi. Um neydi? Şahıs ekiydi. Şahıs ekleri nereye giriyor peki? Şahıs ekleri de çekim ekine giriyor arkadaşlar. Bakın kipler ve şahıs ekleri nereye giriyormuş? Çekim ekine giriyor. Bak bunları bilmiyorsanız bir yere not alın. E o zaman burada sadece çekim ekleri var. Yapım eki var mı? Yok. O zaman ben buna ne derim? Yapısı bakımından basit bir eylem diyebilir miyim? Evet. Üzmeseydin. Kökü üzmek. Fiil kökü. M M A ne eki? M M A olumsuzluk eki. Arkadaşlar e, olumsuzluk eki. Olumsuzluk eki nereye giriyor? O da çekim ekine giriyor. S S A şart kipiydi. E, bu da çekim ekine giriyor. Şart kipi. Y kaynaştırma zaten. Y Ş S N kaynaştırma harfi. D, D'li geçmiş zaman haber kipi. N ne anlamı katmış? Bakın en sonda bulunan ekler ne olur demiştim size genelde. Hep şahıs ekidir. Bak N'yi çıkarınca üzmeseydi o üzmeseydi anlamı olur. N'yi koyunca sen üzmeseydin. O zaman bu şahıs ekidir işte. İkinci tekil şahıs. Şahıs eki nereye giriyordu? Çekim ekine giriyordu. Haber kipi kipler nereye giriyordu? Çekim ekine giriyordu. Y kaynaştırma zaten. S şart kipi. Kipler çekim ekiydi. M M A olumsuz ekidir. O da çekim eki. E, o zaman burada yapım eki yok. Bu da yine basit bir eylem. Git fiil kökü arkadaşlar. E ne ekiydi? E A istek kipi. Bak gidelim biz gidelim anlamı var. İstek kipi istekte bulunuyor. Kipler nereye giriyordu? Çekim ekine giriyordu. Lim ne anlamı katmış? Bakın sonda bulunan ekler neydi? Şahıs ekiydi. Peki kaçıncı şahıs? Biz gidelim anlamı var. Birinci çoğul şahıs. Şimdi e, limi çıkarırsan nasıl bir anlam olur? O gide. Değil mi? Yine istek kipi devam ediyor ama şahıs değişti bu sefer. O gide. Üçüncü tekil şahıs oldu.
Lim'i getirdiğimiz zaman biz gidelim anlamı var. Yani birinci çoğul şahıs eki dedik. Şahıs ekleri çekim ekine giriyordu. Kipler yine çekim eki. Gitmek fiil kökü zaten. Burada bir de kökte bir ses olayı var. Bakın. Gitmekteki T ne olmuş? Yumuşamış arkadaşlar. Ünsüz yumuşaması var aynı, aynı zamanda. Yani ünsüz değişimi, ünsüz yumuşaması. Kökündeki T harfi D'ye dönüşmüş. Sebebi ne? Çünkü T'den sonra ne gelmiş şuraya? E eki geldiği için. Evet. Arkadaşlar P Ç T K ne oluyordu? B C D G yumuşak G'ye dönüşüyordu. Ünsüz yumuşaması olayı da var. Türemiş eylem arkadaşlar. Türemiş eylemde en az bir tane yapım eki almış eylemlerdir. Yani bir tane yapım eki varsa direkt ona türemiş diyebilirsiniz. Çekim eki alabilir, almayabilir. Çekim ekinde bir zorunluluğumuz yok. Mesela yapıldı. Yap fiil kökü. Bakın fiil kökü. Yapıldı. Şimdi L eki, ıl, il, ul, ül eki. Bazen L şeklinde gelir. Bazen ıl, il, ul, ül şeklinde gelir. Bu fiilden fiil yapım ekimizdir bizim. Çok gelen bir ektir. Arkadaşlar bunu bir yere not alabilirsiniz. Çok sık karşınıza çıkacak. Bu eki ezberleyin mutlaka. Fiilden fiil yapım ekidir. Aynı zamanda bu fiilde çatıya gelince göstereceğim. Fiilde çatıda L N eklerimiz var. Çatı ekidir aynı zamanda. D eki bu neydi? Dili geçmiş. Bu haber kipi zaten. Zaman ekleri hep haber kipine giriyordu. Kipler nereye giriyordu? Çekim ekine. Evet, şimdi bir tane yapım ekimiz var, bir tane çekim ekimiz var. Zaten bir tane yapım eki varsa ben ona ne diyecektim direkt? En az bir tane olması yeterli. Türemiş. Yeni bir şey yapılıyor çünkü. Yeni bir şey türüyor. Bakın L eki neymiş? Fiilden fiil yapım ekiymiş. Il, il, ul, ül şeklinde de gelebilir. Sadece L şeklinde de gelebilir. Yani o sözcüğe göre değişir. Başına ünlü gelebilir, gelmeyebilir. Burada mesela başına ünlü gelmiş. Il şeklinde gelmiş. Evet. Yani kısacası ben ona L eki diyebilirim. Arkadaşlar L eki fiilden fiil yapım ekidir. Bak L bir de N eki özellikle. Bakın bunlara dikkat edin. L N ekleri fiilden fiil yapım ekidir. Ve çok karşınıza çıkacak, bunu ezberleyin. Görünüyor bak. Gör fiil kökü. Görmekten ne olmuş? Görünmek. Bak altını çizdim zaten. Görmekten görünmek. Fiilden fiil yapmak. Az önce söylemiştim. L N ekleri çok gelir. Yor şimdiki zaman. Ü de araya ünlü türemesi olmuş. Hani iki ünsüzün arasına. Delirmişti. Kökü ne? Kökü deli. Bakın deli isim kökü değil mi? Deli. Çünkü makmek eki gelmez. Deli isim kökü. Deliden ne olmuş? Delirmek olmuş. Yani R eki gelince deli isimdi. Delir ne, ne oluyor? Delir fiil. Yani R burada nedir? İsimden Fiil yapım ekidir arkadaşlar. Peki miş ney? Miş şimdi geçmiş zaman eki. T ney? Dili geçmiş zaman eki. Zaman ekleri haber kipine giriyordu. Yani iki tane şurada haber kipimiz var. Onlar çekim eki. Ama burada ne var? Bir tane R var. Yani deli sözcüğünü delirmek olarak ismi fiile dönüştürmüş. Yani isimden fiil yapım eki almış. R eki var. O zaman bu nedir? Yapısı bakımından türemiş bir fiildir. Sattırdım. Kökü sat. Fiil kökü R, T, D eklerimiz var bizim. Çatıya gelince göreceğiz. Dır direki neymiş yine? Dır direki fiilden fiil yapım ekidir arkadaşlar. Fiilden fiil yapım ekidir dır eki. Burada ne olmuş? Sertleşmiş, sadece tır olmuş. Hani ünsüz sertleşmesinde ne vardı? Ünsüz sertleşmesinde arkadaşlar, ünsüz sertleşmesinde hani Ç T ile başlayan eklerde ben size kula formülünde söylemiştim. Ünsüz sertleşmesi vardır demiştim. yüzde doksan. Yani o taktikten yararlanabilirsiniz. Bakın burada satmak fiiline T ile başlayan bir ek gelmiş. Tır eki gelmiş. Yani burada ne var? Ünsüz sertleşmesi var aynı zamanda ses olayı olarak. Yani ünsüz benzeşmesi. Evet, bu normalde dır ekiydi. Peki d ne? D, dili geçmiş zaman, haber kipi. M ne anlamı katıyor? Ben anlamını katıyor. Yani birinci tekil şahıs. Ben sattırdım anlamını katıyor. Evet arkadaşlar. Yapım ekleri yani öğrencilerin en çok zorlandığı konulardandır. O yüzden benim size verdiğim püf noktaları iyi değerlendirin. Mesela şimdilik şunu bilin. L N ekleri çok gelir karşınıza dedim. L N eklerini özellikle unutmayın. L N eki neymiş? Fiilden fiil yapım ekidir. Başına ünlü gelebilir. Il, il, ul, ül, ın, in, un, ün şeklinde. Bir de fiilimsiler arkadaşlar. Hani anası mezar dikecekmiş, mayışmak falan. İşte Kenyalı Asiye madandığında inceyip arakladıkça. Hani fiilimsiler de ezbere biliyorsunuzdur birçoğunuz. Fiilimsiler de aynı zamanda yapım ekine giriyor. Yani bu verdiğim püf noktaları unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuzda bileşik eylemden devam edeceğiz.